Sayın Cumhurbaşkanı, efendim Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin kimyasal silahları konusunda bir anlaşma sağladılar hafta sonunda. Bu planı, anlaşmayı uygulanabilir görüyor musunuz? Sizce Esad bu plana uyar mı efendim?
Şimdi önce tabii ki bunların bizim memnun olmamız gerekir. Çünkü kimyasal silahlar bizim komşumuzdaki bir ülkeden. 1000 ton civarında kimyasal silah olduğu söyleniyor. Bunların Suriye'den tamamen temizlenmesine en çok biz seviniriz. Onun için bunu desteklemek lazım ve tabii ki destekliyoruz da. Bu işin bir safhası ama bir de işin ikinci safhası var. O da şu, yani kimyasal silah kullanılmamış olsaydı Suriye'de hiçbir şey yok muydu, problem yok muydu gibi bir tavır içine asla girmemek gerekir. Bir taraftan kimyasal silahların kesin kes tamamen Suriye'den çıkartılacak şekilde gayet ciddi, gayet kararlı bir çalışma yapılırken diğer taraftan da şüphesiz ki esas daha büyük sorunun çözümü için de çok güçlü bir politik kararlılığın olması şarttır.
Fransa'nın efendim bir tasarı önerisi var. Önümüzdeki günlerde oylanabileceğini söylemişti Cumhurbaşkanı olan. Acaba yaptırımlar konusunda daha net bir tutum alabileceğini düşünüyor musunuz BM'nin bu sefer?
Şimdi biliyorsunuz bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki tasarıların nasıl çıktığını, çok büyük perde arkası pazarlıklar vardır. Çok her kelime, her cümle üzerinde çok titiz, herkesin ayrı ayrı kaygılarını giderecek veya karşılayacak yazılımlar söz konusudur. Dolayısıyla bunlar çıkmadan bir şey söylemek mümkün değil. Biz de biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin içinde değiliz. Ayrıca daimi üye değiliz. Ama biz bir komşu ülke olarak olup bitenlerden en çok etkilenen biz olduğumuz için şüphesiz ki bizi çok ciddi bir şekilde Güvenlik Konseyi'nin dinlemesi gerekir.